Arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızdayım. Instagram hesabıma abone olmayı ve like atmayı, yani kalp atmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabımı göstereyim. Bu fotoğraf benim. Şimdi sadece bir tane video yükledim arkadaşlar. Bakalım.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalının biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para, düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana. Gecem kara yalan para, geçmişe düş yine yana yana. Döner başım düşer dara, hepsine küs yine yana yana. Hüzün keder sevinç beder, geçmişe düş yine yana yana. Seven gider bir gün biter, hepsine küs yine yana yana.
Bu kadardı arkadaşlar. İsmini göstereyim. Mirza İlana ve Elsa YouTube hesabımın ismi tabii ki de Zekeriya Can yazıyor ya. Benim Facebook hesabımın kardeşimin adı, o yüzden ve beni 8 kişi takip ediyor ve takip ettiğim kişilere bakın bunlar. Size bir şey göstereceğim. Arkadaşım Cutara'yı burada takip eder misiniz? Ya gerek kısıtlama. Evet. Bay bay.